Ne var ne var? Maokai al abi, ne olacak? Bak güzel çocuk.
Ağaç maç.
Ağaç. Biraz doğaya dönelim.
Ve
Demediler yani, bu hazırlamışlar belli.
vadide tur devam ediyor. Bu arada Bard'la Lucian da Ezreal'la karşılaşmış. Ezreal Braum ikilisiyle karşılaşmış oldu.
Bu sefer
Döndüğümüzde net bir şekilde göreceğiz onu. Herkes birbirinin rakibiyle karşılaşmış.
Fiora ile boğuşanlar var.
Dördüncü güzel değişik değişik noktalardan o boğuşmaları da görüyoruz. Maokai de şimdi orta koridora doğru devam ediyor.
Bu drone kamera da iyi be.
O kuşatma minyonunu alma çabası da Immortoru'ya pahalıya patlayabilir. Crystal geldi bu sefer. Güzel bir Valkyrie ama Sıçra ile beraber Rek'Sai içeride. Son bir vuruş şifasını almayı başardılar. Abaria inandı ama yeterli olmayacak.
Fazla inandı.
Şimdi Xyraz geliyor. Xyraz sıçra hamle yeterli olmadı. Abaria'nın da sıçrasını aldı. Sıçralar vadide sağdan sola gidiyor.
Hibiki!
Hibiki!
Sı tutuştur, tutuştur.
Hibiki Abaria'yı alabilecek mi? Hayır. Abaria'yı alamadı. Hibiki. Felaket oldu bu Hibiki adına. Azir'e gitti. Arphan da orada partiye katılmıştı. Abaria'yı hayatta tuttular.
Tutuşturu anında şeyle e, arındırla kurtuldu tutuşturdan ve bu sayede xyraz da oraya giremeyecek. Sadece üçüncü seviye olduğu için ilk kan alan Dark Passage oldu.
Corki adına bu eşleşmede en kötü yanlarından bir tanesi, Azir'e fazla yaklaşırsanız ve kötü pozisyondan yaklaşırsanız bir anda kendinizi kule altında bulabilirsiniz ama şimdi Abaria'yı yakalamayı başardı. Shurima halayı orada yeterli olmadı. Immortori'yi pikselle kaçırdı orada Abaria. Son minyonu bekleyecekler. O son minyonu bekliyorlar. O son minyonu bekliyorlar. O son minyonu beklediler ama Elwind gelecek mi? Elwind geliyor mu? Elwind geldi. Uğursuz ilerleyiş. xyraz ultisini de Elwind üzerinde kullandı. Orada büyük düellocu. Düelloyu yapmaya çalışıyor. Orada Elwind'den ulti geldi Nautilus'a. Son bir vuruş.
Duvara dayandı.
Son bir vuruş. Hamle geliyor mu? Hamle geliyor. Skoru aldı ama canını kurtarabilecek mi xyraz?
Kurtaracak.
Canını kurtaracak. Oradaki yaklaşık kırk beş saniyelik bekleyişte en azından onlar adına skorla sonuçlandı ama Rek'Sai geliyor. Arphan geliyor. Herkes orada şu anda. xyraz burada ışınlanını kullanıyor. Robin orada yem edecekler. Robin orada takımı adına canını feda edecek ve Abaria'ya gidiyor skor. Birazcık daha savaşı daha uzun süre ilerletmenizi sağlıyor. Şimdi Immortoru paketiyle beraber alt koridorda. Orada agresif bir paket gelir mi acaba? E, Valkyrie gelir mi? Düzeltiyorum. Şimdi ulti geldi Ezreal'dan. Tamamen minyon dalgası temizlemeye yönelik bir ulti. Arka tarafa şimdi ışından geliyor. Robin oradan çıkabilecek mi? Elwind yalnız hangi hedefte? Elwind yanlış hedefte görünüyor. Şimdi xyraz da katıldı oraya ışınlanıyla beraber. xyraz yakalandı. Karşı darbesiyle Elwind'i sersemletti. Yalnız arkada Robin dört kişinin üzerine gitti ve o dört kişi Robin'in canına mal olacak gibi görünüyor.
Nereye o Robin?
Robin düştü. Arka tarafta yalnız xyraz Elwind skorunu almayı başardı. Bir anda Robin'inki dikkat dağıtmaya dönüştü ve işe de yaramış oldu böylece.
Aynen. Meğer Robin yemlemiş.
Harika da yemlemiş diyebiliriz. Üçüncü otomatik saldırı gelecek mi? Ninja bir baron denemesi. Abaria'da adamlarını yolladı içeri. Siz de vurun dedi. dokuz bin beş yüz canda.
İki kişiyle yaptıkları için hiç tahmin bile etmiyordur.
Bundan hiç şüphelenmiyorlar. Hiç şüphelenmiyorlar şu anda.
Hiç.
Bu kış mevsim finalinde yapılmış en iyi ninja baronlardan birisi olabilir. Nerede bu adamlar? Niye kimse görmüyor? Yalnız Crystal'ın canı çok azaldı.
Ama Crystal yanlış şey.
Alabilecekler mi? Ruvelius orada savaş başlatmaya çalışıyor. Bard ultisi boşa gitti. Buraya bu kadar fazla inanmışken Crystal minyon tarafından katledildi. Baron, O P bir de kendini rejenere ediyor. Dark Passage.
<laughs> Abaria'yı da aldı Baron.
Abari'yi de aldı bu arada Baron.
Beşiktaş dört, Dark Passage üç, Baron iki.
Ve şimdi Baron'a başlayacak taraf tabii ki Dark Passage. Madem öyle.
Yani bu arada otuzuncu dakikada olduğumuza aldanmasın sevgili izleyicilerimiz. otuz saniyelik bekleme süreleri anlamına geliyordu bu. Ve inanılmaz şekilde bu arada içeri kadar girdi immortoru ama asıl hedef orada Baron değil miydi? Baron'a dönmüyorlar mı? Baron'u alabilecekler mi? Baron'u da almayı başardılar.
Baron'u zaten aldılar.
Şimdi Amastak ve arkaya girdi. Zeitnot bu arada şifasını kullanmak zorunda kaldı ama Zeitnot da düştü.
Zeitnot düştü.
Elwind'in üzerinde de büyük bir hasar var. Elwind'in önünden düşmeden önce Immortori'yi almak istiyor ama az öncekine benzer bir senaryo çıkmadı.
Kat
üçte üç oldu Corki, katliam.
Katliam ama Crystal doğdu bu arada.
Şimdi arka taraftan Corki de ittirmeye devam ediyor. Son bir vuruş gelecek mi? Robin'in başı dertte ama işte kule düştüğü anda Robin'i orada yakalamanın pek bir yolu kalmadı.
Robin abarttı galiba.
İçeri kadar girdi Robin. Dört kişinin arasında Robin o skoru hediye etmiş oldu rakibine.
Robin öldü.
Hibiki şimdi de kötü pozisyonda sıçrayla oradan çıkıyor. Şimdi bakalım xyraz içeri girdi. Arkada skoru almayı başarabilecek mi? xyraz arkada skoru alamıyor. Ama orada inhibitörü açmayı başaracaklar gibi görünüyor. Süper minyonlar da şu anda Nexus kulelerinde. Birinci Nexus kulesi düşeli çok olmuş.
Oyun bitti.
İkinci Nexus kulesi de düşüyor. Beşinci maça gidiyoruz Kaan Kural.
Beşinci maça gidiyoruz.
Beşinci maça gidiyoruz.
Bu maçın M V P'si kim? Baron Nashor.
<laughs> Dark Passage'in yarısı kadar skor aldığı için diyorsan bence çok haklısın.
Ve oyunu kaderi, oyunun kaderini değiştiren savaşı Baron Nashor kazandı. Ve bir kere daha e, ya bu, bu serinin üçüncü ve dördüncü maçları hayli tuhaf oluyor. Üçüncü maç zaten rekorları ard arda kırıldığı, e, yetmiş küsur dakikalık iki yüz elli sekiz bin altınlık.